Önceki videoya yorum gelmemiş. Ben de geldim. Bu videoda Agar nokta i o'da birinci olmaya çalışacağız. Hazırsanız başlıyoruz. Burada kanalıma abone olup bildirimleri açmayı, tüm yapmayı, beğeni atmayı unutmayın. Şimdi sanıyorsanız bu mod. Bunu kullanmadan oynayacağım. Güncelleme istiyor ama ben yapamıyorum bunu. Aranızda bilenler varsa söylesin bunu. Neden olmadığını. Yorumlara yazdım, bekliyorum. Arkadaşlar yükleniyor ama karşıma bir şey çıkıyor. Ondan yüzü, onun yüzünden oynayamıyorum. Bakın bunun yüklenmesini bekleyelim. Bir saat bekleyeceğiz. Hadi bakalım. Orada hala kanalıma abone olmayı unutmadıysanız şimdi bekliyorum. Bu oyuna ne kadar süreniz var? <sighs> İsterseniz diğer videoda, yoruma yazın, diğer videoda bunlardan birini oynayabilirim. Şunlardan da. Şu tavuk oyunu çok güzel. Zikle bu da güzel. Arkadaşlar bunlardan birini diğer videoda oynayabilirim. Yoruma bekliyorum. Buradaki tüm oyunlar bana uygun bir şey. Bu oyun hariç. Çünkü bu oyunu sevmiyorum ben. Aranızda seven varsa sizin için oynarım. Sonunda. Arkadaşlar bakın böyle bir şey çıkıyor. Bunun sorununu bilenler varsa yoruma yazsın. Bunun olduğunu biliyordum. Çünkü başka bir şey oynayacağız. Bayrak oyunu oynayacağız. Oh. Ben bayağı bir ülke geçtim.
Of, hadi ya. Arkadaşlar bu arada yılbaşı yılbaşınız kutlu olsun. Sesimi kapatacağım. Evet. Arkadaşlar bunu bilen varsa yoruma yazsın. Çünkü ben bunu yapmayı bilmiyorum. Böyle dönüyorum ya rastgele. Ee, oyun oynamak isteyenler varsa yoruma yazsınlar, adını yazacağım ben. Adını diğer videoda söyleyeceğim. Oha, bildim. Bilmediğim şeyi bildim valla.
Çek bakalım dört tane.
Ne bu?
<laughs> Artı dört mü?
Reklam çıktı ya.
Yok öyle bir şey. Artı sekiz. <laughs> Bak bak nasıl mutlu oldu.
Yükleyeceğim.
Al bakalım. Oho, on iki tane.
Arkadaşlar bu da.
Hadi. Yağlar eridi vallahi.
Arkadaşlar videoyu reklama geçip geliyorum.
<laughs> Lan en son ben kazanıyordum. Ne oldu böyle?
Evet. Geldim. Bayağı bir ülke değiştirdim. Bu ülkeyi biliyorum. Hoppa. Bu ülke çok kolay. Ne? Yanlış mı? Şaka gibi. Bildiğim ülkeyi nasıl yanlış yaparım ki? Diğer yere geçelim. Arkadaşlar reklamı geçip geliyorum. Evet geldim arkadaşlar. Şimdi bu ülke nasıl bir şey? Böyledir ya. Ben böyle düşünüyorum. Oha doğru. Arkadaşlar reklamı gel geçip geldim arkadaşlar. Reklam uzundu bayağı. Bekliyorum. Söylemediysem da söyleyeceğim. Hepinizin yıl, yılbaşı Kutlu olsun. Değil herhalde ya. Hayır. Kırmızı ile beyazın yer değişmesi lazım. Yanlış boya yaptım ya. Beyaz. Arkadaşlar bu arada hangi takım olduğunuzu yorumlara yazın. Arkadaşlar bu reklamı sizlerle geçeceğim. Burada o adamın kim olduğunu bilenler kenarlar varsa söylüyorum. Fitness bir yeri. Fitness bir yeri reklam, reklam yapmış. Evet. Sonunda diğer bu çok büyük benziyor. Aa pembe. İlk başta ben kırmızı sandım bunu. Pembeymiş meğerse. Neyse. Arkadaşlar bir dakika. Evet arkadaşlar. Böyle bir şey yapmamı istedi. Hoppa. Çok kolaydı. Arkadaşlar mesela diğer videoda bu oyunu oynayacağım. Bu videodan sonra da bunu oynayacağım. Oo. Dur bir dakika. Şimdi. Tamam. Lan. Arkadaşlar oyun çok güzel. O kadar güzel ki oynamaya doyamadım vallahi.
Lan niye olmadı? Heh. Neyse, neyse arkadaşlar, biz videomuza devam edelim. İlk saat sürecek şimdi oyunumuz. Arkadaşlar bu arada beş dakika sonra video bitecek. Yani sekiz tane çözeceğim. Başka çözmeyeceğim. Ay bu çok kötü ülke. Azrail. Ay bok gibi ülke. Hiç sevmiyorum ülkeyi. Hiç, hiç de güzel değil zaten. Neyse, neyse arkadaşlar. Şimdilik videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, beğeni atmayı unutmayın. Bu arada elli, elli beğeni geçelim. Sizlerle canlı yayın yapacağım. Brawl Stars'ta. Be elli beğeni geçelim. Şu canlı yayını, yayını yapayım. Tamam arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Abone olmayı, kanalıma abone olmayı, beğeni atmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz.